Şu an birine ya da birilerine anlam olmadığını ve dead inside olduğunu göstermek ve anlatmak istiyorum. Ama bunu gerçek hayatımda insanlara karşı yapmaya devam edersem sonunda dayak yiyeceğim, biliyorum. O yüzden bugün şu an Avakin Life'da önüme ilk çıkan şey anlamını kaybedecek. <clears throat> Bu kalsın, buna daha özel geleceğim. Değil mi Dalya'cığım? Şimdi ben o anlam olmadığı itemi bulmak için ilk öğretmenim yaptığı gibi yapacağım. Al sana kitap. Bir konu seç ve öğrenmeye başla. Ben de hemen seçiyorum, en sevdiğim bu. 150 bir Avacoins olan ejderler. Ne sandınız? Bunlar diğerinden iki kat ucuz olduğu için anlamı olduğunu mu? Ya da çok minnoş tatlı olduğunu mu? İkisi de değil. Fiyat ortada, 150 bir Avacoins. 600 TL. 600 TL'ye Mardin'de 2 gün tatil yaparsın. Hangisi daha iyi? Hayata küsmüş, real hayatında bulamadığı mutluluğu oyunda arayıp ama bulamamayıp oyuna para yatırıp bu ejderi alıp hava atmak mı? Ya da yaşadığı hayatından memnun, her şeye şükür eden, goy goy yapmayı seven, gezmeyi seven, hayatın tadına bakmayı bilen bir insan gibi Mardin'de tatil yapmak mı? Benim için ikinci seçenek daha uygun. Mardin güzel bir şehirdir, eski bir şehirdir. Seviyorum, sayıyorum, buradan saygılar. Ama zorla güzellik olmaz tabii ki. Hava atmayı sevenler de olur. Onlar dead inside işte. Neyim var neyim yok, oyuna yatırsam da oyun içi bulmaya çalıştığım arkadaşlarıma hava atsam. Kendime bir şey zannetsem de ortalıkta insanım diye gezsem. Aferin sana, doğru yoldasın. Hayatını boş ver, okulu boş ver, iş güç her şeyi boş ver. Hayat oyun içi güzel dememi bekliyorsan çok beklersin, söyleyeyim sana. Oyun içi ilk önce parandan olacaksın, sonra gözlerinden olacaksın. 13 yaşında başlarsan eğer başkaları gibi 24 yaşında ne güzel gözlükle takılırsın. Bu lafları alınsan da alınmasan da yapacak bir şey yok. Gerçekler acıdır, kabullenmek zorundasın. Başka seçeneğin de yok. Öyle bir seçenek sunmuyorum sana. <clears throat> Ne diyorum ben ya? Oyundan hayata geçtim bir an. Oyuna dönelim. Ama şimdi bunu görünce bu ejder hakkında bir şey diyemiyorum. Çünkü cidden de tatlı, minnoş bir şey. Sadece fiyatına baktığın zaman üzülüyorsun, biraz pahalı. Parasına değer mi diye düşünürsün. Eğer oyun için dediğim gibi mutluluk arıyorsan değer. Benim gibi hayatı daha çok seviyorsan eğer değmez. Şimdi sen bana dersin, peki sen neden aldın? Ben yaklaşık bir sene önce aldım. Nasıl aldım? Bir uygulama yaptım sanalda. Onu sattım. Kazandığım parayı aldım. Yani sanal parasını sanala harcadım. Değişen bir şey olmadı benim için. Şimdi sen yine dersin, şu an peki neden para yatırıyorsun oyuna? Evet yatırıyorum, bu konuda da haklısın. Aferin sana. Ama bu ejderi alacak kadar 600 lira para yatırmıyorum canım benim. Yatırmam da ileride. Her şey ortada, yani zevkler aynı değil, hepsi farklı, değişebilir insana göre. Neyse arkadaşlar, yine fazla konuştum galiba. Ejder bahane hayat dersi vermeye çalıştım, affedersiniz. Alınmak yok, erkek kişi alınmaz diyeceğim ama benim videolarımı daha çok kızlar izlediği için bu iş biraz zor. Neyse, goy goy yapmayı seviyorum biliyorsun, kendine iyi bak, seviliyorsun. Sen bir tanesin. Bay bay.